Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar bugün sizlere iki konudan bahsedeceğim. Sizlerden aslında gelen yoğun taleplere e, tamamen video çekmeye hareket ediyorum. Yani sizlerden gelen yoğun taleplerin doğrultusunda videolarımı yönlendiriyorum. Öyle söyleyeyim. İki tane konuyu çok fazla bana soruyorsunuz. Onu bugün artık e, cevaplamak istiyorum. Hocam siz YouTube'dan kaç para kazanıyorsunuz sorusu inanılmaz çok geliyor ve e, açıkçası dalga geçer gibi on bin lira, on beş bin lira gibi paralar kazanıyorsunuz. Size tabii ki burada anlatmak kolay diyorsunuz. Size göstereceğim ne kadar para kazandığımı. Ekstra olarak da kendi scalping stratejimden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir dakikalık time frame'de kendim bizzat uygulamış olduğum scalping stratejisinden bahsedeceğim. Onu da ilerleyen dakikalarda göstereceğim arkadaşlar ve e, şunu söylemek istiyorum açıkçası, e, YouTuber'lar yani e, kripto para üzerine yorum yapan insanlar sanki böyle çok ciddi paralar kazanıyormuş gibi e, bir izlenim var. Yani ben yaklaşık yüz kırk tane yakın videom var arkadaşlar. Günlük ortalama izlemem iki bin beş yüz üç bin kişi kadar. Ortalama kazancımı da göreceksiniz. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Yani öyle inanılmaz büyük rakamlar falan zaten kazanmamız mümkün değil. Belki kazanan kanallar vardır. Sponsorluk anlaşması yapan kanallar vardır arkadaşlar. Ama biliyorsunuz ben ücretli e, bir şekilde hizmet vermiyorum. Sponsorluk anlaşması da kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde sponsorluk anlaşmaları da yok arkadaşlar. Kanal tamamen sizlerin izleminden gelen üç beş kuruşta dönüyor diyebilirim. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle kanalımıza bir geçelim. Ee, kanalımızın içeriğine bakalım. Bu arada zaten ben e, hemen şöyle analitik sayfama geçeyim. Arkadaşlar kazancım benim şu an yirmi sekiz gün diyor ama e, Temmuz ayı olarak işaretlediğimiz zaman üç yüz altmış dört T L gibi para kazandım. Yani ortalama arkadaşlar on altı Temmuz tarihine kadar, yani on altı günlük kazancım benim otuz bir bin izlenmenin karşılığında üç yüz altmış dört T L. Yani on bin T L değil, beş bin T L değil, on beş bin T L hiç değil. Siz de kendiniz görüyorsunuz. Tamamen üç yüz altmış dört T L gibi para kazanıyorum. Ve ben bu paranın da vergisini veriyorum arkadaşlar. Ee, YouTuber'lara özel istisna belgesini de çıkardım ve e, devletimize de yüzde on beş vergisini de ödüyorum arkadaşlar. Direkt hesabıma yattığı zaman otomatikman yüzde on beşte kesiliyor. Yani ay sonuna kadar olsun olsun hadi altı yüz T L gibi para olsun arkadaşlar. Ve altı yüz T L'nin de yüzde on beşini devletimize vergimizi verdiğimiz zaman bize elimize kalan para işte dört yüz elli T L falan. İşte bu dört yüz elli T L ne işime yarıyor? Yani ekstra olarak yani bir mikrofon almama yarıyor. Ekstra e, Bazen mouse bozuluyor, mouse alıyorum. Yani çok fazla bir giderimi de karşılamıyor açıkçası. Yani ben burada bir on bin T L, yirmi bin T L gibi paralar öyle duyuyorum, gerçekten gülüyorum. Belki kazanan kanallar vardır, onların sayesinde görmüşsünüzdür. Bütün YouTuber, yani bütün kripto para içeriklerinin sanki o kadar para kazandığını düşünebilirsiniz ama öyle bir para tabii ki söz konusu değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bakın gelir kısmına da bak göstereyim ben size. Bunu aslında hiçbir kripto para yorumcusu, e, YouTuber arkadaşımız bunu yapmaz ama ben söylüyorum, benim hiçbir şeyden çekincem yok. Gördüğünüz gibi B G B G'miz arkadaşlar bin gösterim başına gelirimiz on üç T L. En son dün mesela kazandığımız, pardon on dört Temmuz'da kazandığımız para elli T L. elli T L hiçbir şey arkadaşlar. Ben e, traderlık, yani şöyle söyleyeyim. E, işlem yapıyorum. Bir saatlik time frame'de trade yapıyorum arkadaşlar. Yani kazandığımız para açıkçası, yani tabii ki e, hani sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum. Duruma göre değişiyor ama bazı yerlerde on beş dolar, bazı yerlerde elli dolar, bazı yerlerde yüz dolar olabiliyor. Tamamen o an durumun atmosfere bağlı. Yani e, değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Özellikle bunu söylemek isterim. Yani sizlerden gelen e, yo-, mesajlara cevap vermek istedim. Çünkü çok fazla geliyor bu tarz mesajlar. İşte size hava tabi ne derler ona, bekara e, karı boşamak kolay, işte tok açın halini anlamaz. Siz tabi anlatıyorsunuz paranızı kadar. Arkadaşlar üç yüz altmış dört T L işte kendiniz görüyorsunuz. üç yüz altmış dört T L ev mi döner? E, mutfak masrafı mı döner? Yani en küçük bir elektrik masrafımı karşılarım veya internet masrafımı karşılarım arkadaşlar. iki yüz yirmi lira zaten internet masrafım var benim. Sınırsız internet kullanıyorum. E, fiber internet. E, Yani gördüğünüz gibi sadece onu karşılayabiliyorum. Yani onun dışında ekstra bir e, yüksek gelirlerim yok. Hemen bakın burada gelir bölümüne tekrar gireyim. Bakın mesela otuz yedi T L, otuz iki T L, yirmi altı T L. Bakın burada bayağı bir düşmüşüz. yirmi T L, on beş T L, on üç T L. Yani bir dolar bile değil yani, görebiliyorsunuz. Yani o kadar çok ciddi paralar kazanmıyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle göstermek istedim sizlere. Yani ekstra olarak tabii ki e, abone sayımız gün geçtikçe artıyor. İzlenme sayılarımız da ortalama günlük iki bin iki bin beş yüz kişi arasında değişiyor arkadaşlar. Abone sayımız da gün geçtikçe artıyor. Umarım ilerlerde daha iyi bölümler, daha seviyelerde, daha güzel seviyelerde olabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama tekrar tekrar söylüyorum, öyle YouTuber'dan çok ciddi paralar gelmiyor ve ben bu gelen paranın da yüzde on beşini devletimize veriyorum arkadaşlar. Vergimizi veriyoruz, ödüyoruz. Tamamen YouTuber'lara özel e, Ocak ayında çıkarılan yeni kanuna göre istisna belgesi. Onu da çıkardık. Tamamen hesabımıza para yattıktan sonra banka otomatikman yüzde on beşini kesip devletimize veriyor. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi geçelim arkadaşlar grafiğimize. Şimdi e, ben size ekstra bir indikatörden bahsedeceğim. Belki daha önce de bunu bahsetmiş ol-, olabilirim ama aramızda yeni katılan arkadaşlarımız var, takipçilerimiz var. E, bu indikatörü kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir indikatör arkadaşlar. E, günlük grafikte çok güzel sinyaller veriyor. Hemen Destek Trader. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Destek Trader'da arkadaşlar çok güzel seviyelerde sinyallerimiz var. Günlük grafikteyiz şu an. Bakın buy sinyalimiz ve sell sinyalimiz. dört saatlik time frame'e geçtikten sonra arkadaşlar sinyaller daha güzel oturuyor. Gördüğünüz gibi bakın burada buy sinyali, daha sonra sell sinyali, tekrar buy sinyali. Şu üç sinyal zaten bize para kazandırdı arkadaşlar. Hatta buradaki sell sinyali e, gerçekten çok güzel işleme sokuyor bizi. Buradaki tamamen dört sinyal bize para kazandırdı arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Mesela burada bar kapandıktan sonra aşağı işlem yüzde sekiz nokta altmış beş. Hemen şurada bar kapandıktan sonra yukarı işlem arkadaşlar yüzde dokuz nokta sıfır beş. Tekrar buradan bar kapandıktan sonra aşağı işlem yaptığım zaman yüzde yedi nokta yetmiş iki. Buradan da bir bar kapandıktan sonra yukarı işlem arkadaşlar dört nokta sıfır üç. Şunu söylemek istiyorum ben sizlere. dört saatlik time frame'de arkadaşlar, pardon şöyle bu sinyalden bu sinyale kadar bir işlem yaptığımız zaman arkadaşlar ortalama on yedi günlük bir e, periyot oluyor. on yedi günlük bir zaman e, periyot oluyor. Şimdi bu on yedi günde size dört tane sinyal veriyor. dört sinyale de eğer uyum sağlarsanız, tamamen dört sinyale göre hareket ederseniz gördüğünüz gibi kazançlarınız bunlar olacak arkadaşlar. Ve e, dört sinyalde on yedi günce tüm trade'lerde para kazandırmış oluyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Destek Trader indikatörü. Şimdi tabii ki ben bu destek trader indikatörünü bir, bir dakikalık time frame'de kullanıyorum ve e, Heikin Ashi R S I osilatörü de kullanıyorum arkadaşlar. Hemen onlara geçelim. Bir dakikalık time frame'e geçtim arkadaşlar. Evet, destek trader'ı açtık. Ee, bize nerelerden dönebileceğini, nerelerden destek alabileceğini, direnç bölgeleri nerelerde, nerelerden satış yapabileceğimizi çok net olarak gösteren bir indikatör arkadaşlar. Şimdi sizlere şunu göstermek istiyorum. Kırmızı olarak işaretlenmiş bölgeler tamamıyla bizim için e, direnç bölgeleridir. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar kırmızı bölgeyle işaretlenmiş bölgeler bizim için direnç bölgeleridir. Gördüğünüz gibi buralardan e, grafikte inanılmaz satışlar yediğini gösteriyor. Bir pardon bir dakikalık time frame'lerde gördüğünüz gibi bu bölgelerde arkadaşlar satışların gerçekleştiği gözüküyor. Eğer çizgi ne kadar uzunsa bu bölgenin direnci o kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Tabii ki bu dediğim gibi bir dakikalık time frame'de, beş dakikalık, on beş dakikalık time frame'lerde tabii ki bu çizginin yeri değişebiliyor. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi ben bunun yanına ekstradan Heikin Ashi R S I osilatörünü açıyorum arkadaşlar. Heikin Ashi R S I osilatör. Aynen, bunu açtıktan sonra arkadaşlar benim için iki tane indikatör, bu iki indikatör yeterli. Gerçekten ekstra olarak da bir de işime bazen C M Williams indikatörünü açıyorum arkadaşlar. O da en dip seviyelerini gösteriyor mesela. Bakın burası en dip seviyesi, burası da en dip seviyesi. Şimdi C M Williams indikatörüne daha sonra değinmek istiyorum arkadaşlar. Şu an için şunu söylemek istiyorum. Destek Trader indikatörü, Destek Trader indikatörü ve Heikin Ashi R S I osilatörü arkadaşlar benim için yeterince ideal iki indikatör. Çok ciddi söylüyorum. Bir de e, şöyle söyleyeyim, C M Williams indikatörü, yani diplerin nerelerde olduğunu emin olmak için bakıyorum. Şimdi bakın Heikin Ashi R S I osilatörü arkadaşlar, size ben kendi uygulamış olduğum bir dakikalık scalping'i trade sistemimi anlatıyorum arkadaşlar.
Heikin Ashi R S I osilatörün kırmızı bölgesine çıktığı zaman Heikin Ashi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Burada artık satışın gelebileceğini işarettir. Onu bir kere söyleyeyim. Burada artık satışların başlayabileceğini işaretidir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yukarıdan satışlar başlıyor. Ben burada bir short işlemi açmıştım. Evet, short işlemimiz gayet başarılı oldu. Aynen bakın arkadaşlar şu aşağı kadar sıfır nokta otuz üç. Tabii ki bu sıfır nokta otuz üç belki sizin gözünüzde çok küçük bir kar marjı olabiliyor ama yüz yirmi beş x kaldıraça girdiğin zaman gerçekten güzel para bırakıyor. Ama dediğim gibi kaldıraçlı futures işlemleri tamamen öğrenmeden bu şekilde işlemlere girmeyin. Paranızı anında kaybedersiniz. Neden? Yukarı yönlü ters bir harekette paranız tamamen likide olur arkadaşlar. Onun için aman aman dikkat. Yani tabii ki kendinizi takip edebilirsiniz. üç x, beş x kaldıraçlı işlemler yapabilirsiniz ama kesinlikle kesinlikle yüz yirmi beş x bizim gibi risk alan insanlar, yani, e, çok kısa bir dakika içinde yirmi dolar otuz dolar peşine koşan insanlar için yüz yirmi beş x kesinlikle arkadaşlar, e, ideal ama riskli. Onu söylemek istiyorum. Bakın yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yani açıkçası bu birazcık kumara mı giriyor? Belki kumara giriyor olabilir ama dediğim gibi şansımı ben bu şekilde deniyorum ve bu şekilde devam ediyorum ki ama bakın tekrar tekrar söylüyorum, bana özenip arkadaşlar yüz yirmi beş o hocam elli dolar kazanıyorsun çok iyi para ama riski de çok büyük arkadaşlar, onu da söyleyebilirim. Anında e, yüz dolar giriyorum, yüz yirmi beş yaptığım zaman anında o yüz dolar da gidebilir arkadaşlar. O yüzden, e, tamamen emin olduktan sonra işleme giriyorum. Şimdi tabii ki her işlemimde, her trade'imde yüz yirmi beş x girmiyorum, elli x giriyorum, e, yirmi beş x giriyorum arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Mesela burada ben yüz yirmi beş x girdim arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketimde bir kırk dolar kazandım ve çıktım. Yeter. Benim günlük iki tane trade hakkım var. Ben kendime öyle, e, uyguluyorum arkadaşlar. iki tane trade hakkım yapıyorum. E, şu gün içinde gün içinde grafiği takip ediyorum ve bir dakikalık time frame'de baktığım zaman inanılmaz derece en azından günde var ya on kere size bu şansı veriyor, e, mevcut grafik. Şu an, e, hem destek trader'la hem Heikin Ashi R S I osilatör. Mesela bakın burada aşağı yönlü sert bir harekette bir kere yukarı yönlü hareketin geleceği yüzde doksan gibi kesinlik olasılığı arz ediyor arkadaşlar. Yukarı yönlü bir long işlemi açtığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hemen yukarı yönlü long işlemi açtığım zaman yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi iki, yüzde yirmi gibi kar realizasyonu bizim için çok çok ideal rakamlar. Aynen burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarı geldiği zaman tam şu seviyeden, şu seviyeden arkadaşlar aşağı yönlü yüzde on dört kar, yüzde, yüzde sıfır nokta on dört pardon özür dilerim yüzde sıfır nokta on dört yüksek kaldıraçta kar realizasyonu bizim için yeterli oluyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Kırmızı bölgeye geldiği zaman Heikin Ashi R S I'da kırmızı bölgeye geldiği zaman R S I arkadaşlar yukarıda da eğer direnç bölgesinde karşılaşıyorsak aşağı yönlü hareketler gelebiliyor. Onu bir kere söylemek istiyorum. Şimdi mesela örnek vermek gerekirse örnek veriyorum. Şimdi mesela burada kırmızı bölgede bir direnç bölgemiz var. Aşağı doğru bir hareket geldiği zaman bir kere şuralarda bakın buralarda artık bir direnç pardon bir destekle karşılaşıyoruz. O bir kere kesinleşiyor. Burada bir destekle karşılaşıyoruz. Yani ilk desteğimiz şurası.
Nedir? yirmi bin beş yüz. İkinci desteğimiz burası arkadaşlar. Bu da yirmi bin beş yüz seksen yedi. Üçüncü desteğimiz yirmi beş, yirmi bin beş yüz doksan bir ve dördüncü desteğimiz burası yirmi, yirmi bin altı yüz seviyesi arkadaşlar. Şimdi yukarı yönlü hareket çıktıktan sonra direnç bölgesine karşılaştıktan sonra aşağı yönlü, e, bir satışta dönebileceği seviyeler buralar. Mesela burada bir, e, bakın tam aynı seviyede yukarı yönlü hareket gelmiş. Burada bir satış yemiş. Aşağı yönlü sert düşüşte. Buralar zaten bizim için bir destek seviyesi. Buralardan aşağı yönlü satış yedikten sonra yukarı yönlü hareketler gelebiliyor. Şimdi bakın burada ben size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın şu an Heikin Ashi R S I osilatör artık diplerde, yeşil bölgede, yani inanılmaz bir satış baskı olmuş, yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini işaret. Yani bu videoyu çekiyorum çünkü onu da sizinle göstermek istedim. Nereden baksanız arkadaşlar yüzde şöyle bakayım. Benim için arkadaşlar yüzde sıfır nokta on üç gibi bir kar realizasyonu önemli. Bakın yüzde sıfır nokta on üç gibi bir çıkış gelmesini bekliyorum. Neden? Çünkü Heikin Ashi R S I osilatör en alt seviyelerde. En azından yukarı yönlü şöyle iki üç tane veya iki tane yeşil bar gördüğüm zaman benim için ideal arkadaşlar. Tamamıyla işimi, yani bugünkü trade hakkımı doldurmuş oluyorum. Bir tane trade'imi yaptım. Bu da ikinci trade'im arkadaşlar. Bakın yukarı yönlü hareketler gelebilir. Hatta biraz bekleyelim. Bir dakikalık time frame'le hareket ediyoruz zaten. Bakın yukarı yönlü hareket geliyor. Ben işleme girdim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben işleme nerede girdim? yirmi bir bin beş yüz doksan üçte girdim. Yukarı yönlü hareketlerde umarım beni yanıltmaz. Şöyle yirmi bir bin altı yüz on üç seviyesinde, hatta çok fazla da gitmemize gerek yok. Tam şurası benim için arkadaşlar yeterli. yüzde sıfır nokta sıfır sekiz kar realizasyonu bile benim için yeterli. Ortalama bir otuz dolar bırakıyor. O yüzden otuz dolar da günümün şartlarında günlük, e, harçlığımızı çıkarmak için çok çok ideal. Yani büyük trade'ler yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz dolar veya iki yüz dolarla bir yüz, yüz x kaldıraçla tabii ki bu kazançları sağlayabiliriz ama dediğim gibi çok çok riskli kaldıraç sistemleri arkadaşlar. Onu şimdiden söylemek istiyorum. Aman aman öğrenmeden, kesinlikle eğitimini almadan bu şekilde girmeyin. Kendinize eğitin. üç x beş x'e kendinize eğitin arkadaşlar. Daha sonra büyük kaldıraçlara girebilirsiniz. Dediğim gibi çok riskli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim yapmış olduğum sistem bu şekilde. Ben yukarıda direnç seviyelerine bakıyorum. Heikin Ashi R S I osilatöre bakıyorum. Heikin Ashi R S I osilatör kırmızı bölgeye geldiyse ve yukarıda da direnç bölgesine ulaştıysa grafikte barlar arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar ne oluyor? Benim için ideal olan şey buradan artık satışın aşağı yönlü gidebileceğini işaret. Aynen zaten aşağı yönlü bir satış geliyor arkadaşlar. Aynen bakın burada da aşağı yönlü bir satış geliyor. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle şunu da söyleyeyim. Uyumsuzluklara da çok dikkat edin. Bakın uyumsuzluklar inanılmaz çok kendini gösteriyor. Bakın burada bir uyumsuzluk var arkadaşlar. Aşağı yönlü grafik giderken, pardon Heikin Ashi R S I'da aşağı yönlü giderken burada yukarı yönlü bir hareket var. Yani düşüşün bir nevi geleceğini burada uyumsuzluklarla gösteriyor arkadaşlar. Hatta ben e, bir yerde bakın işaretlemiştim ama görebilirsem, hatta bir dakikalık değil de bir saate bir geçeyim.
Nerede işaretledim acaba? Bir bak görebilirsem sizlere göstermek istiyorum. Herhalde sildim arkadaşlar. Çok ciddi bir uyumsuzluk vardı ve o çok ciddi uyumsuzluk sonucunda çok güzel bir kar realizasyonu bırakmıştı. Hemen bakalım. Şöyle bir kaldıralım. Yani şu an silmişim sanırım arkadaşlar. Evet, tekrar bir dakikaya geçelim. Aynen, o süper, tamam, benim işlem bitmiştir arkadaşlar. Ben size ne söylemiştim? Ee, yukarı yönlü hareketin gelmesi benim için tamam kapanmıştı. Binance'da kapanmıştı pozisyonum. Kar realizasyonu o süper arkadaşlar. Yukarı yönlü hareket geldi. Dediğim gibi bakın bir, bizzat birebir karşılaştık arkadaşlar. Bakın burası destek seviyesi. Heikin Ashi R S I da aşağı yönlü hareketine devam ettiği için burada artık yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketi beklerken şöyle söyleyeyim, momentumun etkisi tekrar aşağı yönlü hareket gelebilir ve buradaki e, yükseliş çıkış aşağı yönlü, pardon şöyle yapayım, aşağı yönlü tekrar düşebilir ve buradaki hareket de aşağı yönlü gidebilir. Tekrar yukarı yönlü hareket gelebilir. O yüzden momentum etkisine takılmayın arkadaşlar. Hemen pozisyonundan çıkın. Bakın hemen aşağı gördüğünüz sert bir düşüş yaptı. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü sert bir düşüş yaptı. Ama buradaki çıkış benim için yeterli oldu arkadaşlar. Ne demiştim ben? Yüzde sıfır nokta sıfır sekiz demiştim değil mi? Bakayım ne kadar çıkmış. Yüzde sıfır nokta, pardon, yüzde sıfır nokta on bir çıkmış arkadaşlar. Gerçekten ideal bir kar realizasyonu benim için. Günlük şu an ortalama bir elli dolar e, almış bulunuyoruz. Yani e, gördüğünüz gibi canlı canlı oldu. Hemen yukarı yönlü hareket geldi arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öyle e, bu konuları YouTube'da anlatarak çok zengin olmadığımızı gösterdim. üç yüz dört yüz T L gibi paralar kazanıyoruz YouTube'dan. Bunun da vergisini veriyoruz. O yüzden yani çok ciddi paralar kazanmıyoruz. Aklınızda öyle bir soru işareti kalmasın. Bu aslında tüm e, kripto paralarla e, açıkçası yorum yapan, kripto paralarla ilgili video çeken insanlar için geçerli arkadaşlar. Eğer günlük iki bin, üç bin gibi bir izlenme veya dört bin, beş bin gibi bir izlenmeleri varsa ortalama günlük kazançta elli lirayı geçmiyordur arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Hatta bakın şu an grafik hala yukarı doğru çıkmaya hareket ediyor. Tamam, neyse, tekrar devam ederiz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.